Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün size Dr. Oetker'in havuçlu kekini yapıyoruz. Paketten çıkanlara ilaveten 3 yumurta, bardağın 4'te 3'ü kadar sıvı yağ, 4'te 3'ü kadar süt ilave ediyoruz. Bir kaseye un karışımını ve 3 yumurtayı ekliyoruz. Sıvı yağ ve sütü ekliyoruz. Mikserle 2 dakika kadar çırpıyoruz. Paketin içinden çıkan kuru havuçları da ekliyoruz, çırpmaya devam ediyoruz. Yağlamış olduğumuz kek kalıbına karışımımızı koyuyoruz. Kekimizin kalıba oturması için sallıyoruz. 180 derecede ısıtılmış fırınımıza kekimizi koyuyoruz. Kekimizin daha güzel kabarması için 20. dakikasında bıçakla 1 santim derinliğinde ortadan çizik atıyoruz. 45 dakika pişen kekimizi fırından çıkarıyoruz. Kalıptan kekimizi kolay çıkarabilmek için ince bir spatula kullanıyoruz. Kekimiz 10 dakika soğuduktan sonra üzerine paketten çıkan pudra şekerini serpiştiriyoruz. Havuçlu kekimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın.